Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle adeta browni pasta tadında çok nefis bir pasta yapacağız. İçi ıslak, üstü soslu. Oldukça nefis, güzel bir pasta. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi hadi gelin yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 2 tane yumurtamı, 1 su bardağı şekerimi ilave edip çırpıyorum. Çırparken şekerimi 2-3 seferde ekledikten sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bu arada bardak ölçüm 250 milim. Daha sonra aynı bardakta 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Onu da çırpıyorum. Bir miktar çırptıktan sonra 3 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Bununla da çırpıyorum güzelce. 1,5 su bardağı unumun içerisine 1,5 paket kabartma tozu ilave ettim. Daha sonra bunu karışımıma ekliyorum eleyerek. Güzelce karışana kadar mikserimle hafifçe çırpıyorum.
Unumu karıştırırken içerisine bir pakette vanilya katmıştım arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Güzelce yağladığım tepsimin içerisine karışımımı döküyorum. Yalnız burada ince dökmeye çalışıyorum. İnce dökmeye çalışıyorum derken büyük tepsi kullanıyorum yani. Brownie'niz daha ıslak, daha nemli, daha çikolata lezzetli olacaktır bu şekilde. Zaten kabaracak. Şimdi önceden ısınmış 180 derece fırında kürdan kontrolüyle pişiriyorum. 250 milim bardakla 1 su bardağı sütün içerisine 1 yemek kaşığı şeker ilave ettim. 1 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Bunu güzelce pişiriyorum. Şimdi kaynamaya yakın tam ocaktan aldım bu karışımı. İçerisine 4 kare bitter çikolata, 4 kare de sütlü çikolata ilave ediyorum. Karıştıra karıştıra güzelce eritiyorum. Burada iyice erimesini sağlamamız önemli. Tamamıyla eridiğinden emin olana kadar karıştırıyorum. Şimdi bu karışım biraz ılıdı. İçerisine ilk başta ayırdığım karışımı ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Bu arada kekimin üzerine kürdanla sık sık delikler açtım. Şimdi kekim de biraz ılıdıktan sonra bu hazırladığımız sos karışımımızı kekimizin üzerine bir kepçe yardımıyla gezdiriyoruz. Şimdi sosumu bir miktar ıslattıktan sonra içerisine 2 tatlı kaşığı mısır nişastası ilave ediyorum. Tekrar kaynayana kadar pişiriyorum. Sonra pişirdiğim bu karışımı üzerine döküyorum. Ben yarım su bardağı daha süt ilave ettim arkadaşlar. İsterseniz 1,5 tatlı kaşığı ilave edin. İsterseniz yarım bardak daha süt ilave edebilirsiniz kıvamı için. Kıvamı şu anda tam oldu. Kekimin tamamına bu karışımı yayıyorum. Eşit miktarda kremamızı dağıttıktan sonra şöyle bir aparat yardımıyla, bu bir doğrayıcı arkadaşlar, onunla şekil veriyorum. Bu olmasa da olur, illa şart değil ama pastamızın üzerine güzel bir şekil veriyor. Şimdi dolabımızda dinlenmeye bırakıyoruz.
Pastamızı servis ettik arkadaşlar. 10 dakika kadar dinlendi, dinlenmedi bile. Oldukça güzel ve lezzetli oldu. Şimdi size içini göstermek istiyorum. Bakın içi ıslak. Üstü soslu. Çok nefis bir pastamız oldu. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Oldukça lezzetli, güzel. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.